Arkadaşlar şu anda Gazi Mahallesi e, karambol taraftarlarının yanındayız. E, sağ olsun S S Reklam e, bizi kırmamış. Sokak hayvanları yalnız değildir yazıp karameleyi de yapıştırmışlar buraya. Onlara teşekkür ediyoruz. E, biz futbolu severken e, hayvan mücadelesini de unutmamayı kendimize temel görüyoruz. E, buradan Gazi Spor Kulübü'ne sevgiler. Benim kendi büyüdüğüm mahalle arkadaşlar. Şu anda Kocaeli'yle yaptıkları maçta onlara başarılar dileriz.
Var. Onu bir alkışlayalım.
Eyvallah, eyvallah.